Altının piyasa değeriyle kuyumcudaki değeri neden farklı? İşçilik ve işletme maliyetinin bunda büyük etkisi var sevgili seyirciler. İstanbul Kuyumcular Odası fiyat farklarını gösteren bir uygulamayla il il, ilçe ilçe fiyatları gözler önüne sermeyi ve vatandaşın kafa karışıklığını gidermeyi amaçlıyor.
Ekranda daha ucuz, kuyumcuda daha pahalı gibi.
Şimdi çeyrek altın fiyatını söylüyorum. Kayseri'deki fiyatlar iki bin iki yüz on liraya alınıp iki bin iki yüz yetmiş beş liraya satılıyor. Kapalı çarşıda bu oran iki bin iki yüz on dokuz liraya alınıyor, iki bin iki yüz elli liraya satılıyor.
Altına rağbet artarak sürüyor. Ne var ki fiziki altının fiyatı her zaman duyurulan piyasa değeriyle aynı olmayabiliyor. Bu da tartışmaları beraberinde getiriyor. İstanbul Kuyumcular Odası bu farklılığın sebeplerini göstermek adına bir uygulama hayata geçirdi.
Burası İstanbul Kuyumcular Odası. Son zamanlarda vatandaşlar arasında polemik konusu olan bir konuya Kuyumcular Odası bir uygulamayla çözüm getirdi. Ekrandaki altın fiyatlarıyla kuyumculardaki altın fiyatları arasında nasıl bir fark var ve neden bir fark oluyor? İşte bunu bir uygulamayla çözüme kavuşturmayı amaçladılar. Peki bu fark neden oluyor? Uygulama ne işe yarıyor? Bugün size bunu anlatacağız.
Televizyonlarda veya gazetelerde, e, vatandaşların gördüğü fiyatlar çıplak altın fiyatları, yani ham madde fiyatı. Ama kuyumcuya gittiğinizde bunun üzerine çeşitli maliyetler biniyor, işçilik biniyor, işte kirasıdır, şudur, üretim maliyetleri var. Dolayısıyla arada bir fark oluşuyor.
İşte bu yüzden İstanbul Kuyumcular Odası bir telefon uygulaması geliştirdi. Adı İstanbul Kuyumcular Odası, yani İKO Fiyat Ekranı.
Bakın uygulama burada ve İstanbul'un otuz iki ilçesindeki kuyumculardaki fiyatları güncel olarak buradan görebiliyorsunuz. Her gün fiyatlar güncelleniyor ve böylece kuyumcudaki fiyat ya da kuyumculardaki fiyat ne kadar bunu net bir şekilde görmüş oluyorsunuz.
otuz iki otuz dokuz ilçede de bunu yaygınlaştıracağız ve bütün Türkiye'de. Da zaten şu an kullanılan, e, yerlerimiz var. Yani bazı bölgelerimizde, şehirlerimizde.
Altının fiyatını sadece işçilik değil, şehre ve ilçelere göre değişen işletme maliyeti de belirliyor.
Kayseri'deki fiyatla kapalı çarşıdaki fiyatı karşılaştıracağız. Bakalım ne var?
Şimdi çeyrek altın fiyatını söylüyorum. Kayseri'deki fiyatlar iki bin iki yüz on liraya alınıp iki bin iki yüz yetmiş beş liraya satılıyor. Kapalı çarşıda bu oran iki bin iki yüz on dokuz liraya alınıyor, iki bin iki yüz elli liraya satılıyor.
Uygulama birkaç gün önce faaliyete geçti. Cep telefonlarına indirip fiyat farkını görenlerin kafa karışıklığı böylece ortadan kalkacak.